Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam, Kuşadası'ndayız. 9'da 9 oldu, neler söylemek istersiniz?
Valla aslında maç çok iyi başladı. Erken gol bulduk. Rahat geçebilir diye düşündük. Bir tane de %100 kaçırdık. Ondan sonra rakip yavaş yavaş serseri toplar atmaya başladılar. Onlarla biraz daha havaya girdiler. Biz biraz daha oyundan düştük. Ama mücadele iyi yaptık ama zor bir maç oldu bizim için. Ama sonuçta kazanmasını bildik. Biz iyi takımız. İyi takım olduğumuz bu son saniyede attığımız golle de belli oldu. İnşallah bu galibiyetlerin serisi devam eder.
Evet, golü attı, maç bitti hocam, değil mi?
Evet.
Güzel de bir şey oldu.
İçimiz hep zaten bir gol atma isteğimiz vardı. Olacağına inanıyorduk.
Evet.
Çünkü bu maç böyle bitemez diye kabullenemiyorduk. Ve dediğimiz gibi de oldu. Yani kalbimiz temizmiş yani. İyi futbol oynadık yani sonuçta. Yine iyi mücadele ettiler.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.